Merhaba sevgili öğrencilerim, Benim Hocam kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgili sekizinci sınıflar, bugün sizinle birlikte bir olayın olma olasılığı konusunu işlemeye devam ediyoruz. İlk videomuzda sizinle birlikte konuyu öğrendik ve soru çözümleri yaptık. Burada da yine soru çözümleriyle, güzel sorularla, etkinliklerle çalışmamızı tamamlayacağız. Kalemlerimizi, kitaplarımızı, kağıtlarımızı hazırladıysak Benim Hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Sevgili öğrencilerim, sekizinci soruya kadar ilk videomuzda çözmüştük. Şimdi de devam ediyoruz çalışmalarımıza. Sayfa on üçten itibaren ilerliyoruz. Kitabı olanlar on üçüncü sayfadan ilerleyebilir. Şimdi yüz yirmi santimetrelik bir kırmızı ve doksan altı santimetrelik bir mavi çubuk var. Renkleri ve uzunlukları dışında özdeş olan iki çubuk hiç artmayacak şekilde uzunlukları santimetre cinsinden birbirine eşit doğal sayı olan en uzun parçalara ayrılıp boş bir kutuya atılacak. Bu kutudan rastgele seçilen bir parçanın mavi renkli olma olasılığını bulacağız. Şimdi kaç parça olacağımızı biz bulacağız arkadaşlar. Bu bir ne sorusu? EBOB sorusu. Hemen yüz yirmi ile doksan altıyı yazıyorum ve EBOB'larını bulmak için çabalıyorum. ikiye böldüm. Her ikisi de ikiye bölünür arkadaşlar. Burası kırk sekiz, burası altmış oldu. ikiye böleceğim. Burası otuza düştü. Burası yirmi dört oldu. Yine ikiye böleceğim arkadaşlar. Burası on beş, burası on iki. Artık her ikisi de ikiye bölünmediği için üçe geçiyorum. üçe bölünüyorlar. Burası beş, burası dört. Artık bakın burada aralarında asal bir sayı olduğuna göre ortak bir bölenleri kalmamıştır. EBOB'u buradan hesaplayabiliriz. yüz yirmi doksan altı EBOB diyelim arkadaşlar. Şöyle ikinin küpü sekiz, sekiz kere üç yirmi dört oldu. Şimdi normalde ne yapmamız lazım? yirmi dörderlik parçalara ayırmamız lazım. yüz yirmiyi yirmi dörde böleceğiz. E zaten ben burada bıraktığım için orada beş tane kırmızı olduğunu söyleyebiliriz. Yine doksan altıyı yirmi dörde böleceğiz. E o da zaten burada yazıyor. O da mavi kartonların olduğunu söyleyebiliriz. Peki şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Tüm olasılık kaç tane? dokuz tane var arkadaşlar. Biz bunları dokuz taneyi attık ve bize mavi renkli olmasını istiyor arkadaşlar. Bu parçanın mavi renkli olmasını istiyor. Dolayısıyla dokuzda dört ihtimalle mavi renkli olma olasılığı var sevgili öğrencilerim. Bu kadar basit bir soru. İşin içine birazcık EBOB EKOK kattı. Hepsi o kadar. Peki geldik şimdi bir başka soruya sevgili öğrencilerim. Soruyu şöyle yaklaştırayım. Daha iyi görünsün. Evet arkadaşlar, şöyle hatta bir tık küçültürsem daha iyi olabilecek. Çünkü işlemlerim görülmeyebilir.
Böyle yapalım. Özel olarak hazırlanan kare biçimde bölümlerden oluşan dart tahtasına yapılan isabetli bir atışın mavi renkli bölüme isabet etme olasılığı. Şimdi arkadaşlar bütün alanı bulmamız lazım. Tüm alan ne? on çarpı on. E bu kare şeklinde ise on çarpı on yüz desimetre kare oldu. E kırmızı kısımda altı çarpı altıdan otuz altı desimetre kare. Bu nedir? Kırmızı olma olasılığı. Ama bana mavi olma olasılığını soruyor. O zaman yüzde yüzden yüzde yüzden kırmızı olma olasılığı olan yüzde otuz altıyı çıkarırsak geriye mavi renkli bölümü isabet etme olasılığını buluruz. yüzde altmış dört. Burada sadeleştirme var mı? Bakalım arkadaşlar. altmış dört ile yüz sanki sadeleşir gibi görünüyor. dörde bölünüyor her ikisi de on altı bölü yirmi beş daha da sadeleşmez. Şıklarda on altı bölü yirmi beş cevabını bulma ihtimaliniz daha yüksek. Gelelim bir başka yakışıklı soruya. Eşit dilimlere ayrılmış bir çark döndürüldükten sonra ibrenin bir tane asal çarpan olan, bakın şimdi bir tane asal çarpan olan bölümü gösterme olasılığı kaçtır? Şimdi tüm olasılığı bir bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane parça var. on iki tane parça var. Adamın dediğini yapmaya çalışalım. Şimdi diyor bir tane asal çarpan diyor. Bir tane asal çarpan ne demek? Sayının kendisi asal sayı olabilir ya da asal sayının bir kuvveti olabilir. Karesi, küpü, dördüncü kuvveti, beşinci kuvvetine eşit olan bir şey olabilir. Şimdi bakalım tek tek. bir asal mı? Değil. Geç. dokuz asal değil ama üçün karesi, o zaman bunun bir tek üç asal çarpanı vardır. Olur. altı olur mu? Olmaz. O iki ile üç çarpanı var. yedi asal sayı zaten. Al geç. iki asal aldık. on altı asal değil ama ikinin dördüncü kuvveti bir tane asal çarpanı var. O da iki. on altıyı da aldık. Devam ediyorum. yirmi olmaz arkadaşlar. iki var, beş var. yirmi bir, üç var, yedi var. sekiz olur. Çünkü ikinin küpüdür. Sadece iki çarpanı vardır. sekiz aldık. on olmaz. iki var, beş var. yirmi beş olur. Arkadaşlar beşin karesidir. Dolayısıyla yirmi beşi de almamız lazım. on bir asal aldık. bir zaten değildi. Başa geri döndük. Kaç tane oldu? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İstenen olasılığı da paya yazıyoruz. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Birazcık seçmeye çalışacağız ve dikkat edeceğiz. Bu benim söylediğim o turuncu yeri bulmak için işte asal sayı olması veya asalın kuvveti olması kısmını bilmek önemlidir. O yüzden bu soruya üç üzerinden bir yıldız verebiliriz. Geldik şimdi on ikinci sorumuza arkadaşlar. on ikinci sorumuzu şöyle çözmek için alanı biraz genişleteceğim. Görülmeme ihtimali oluyor sonra. Şöyle iyi oldu gibi.
Evet, yeterli olur bana burası. Özel bir sinema salonunun görünümü yandaki gibi olduğu gibi yandaki gibi olduğu bir anda Deva ve Doğa, Deva ile Doğa sırası önemsiz, yan yana iki tane bilet almışlar. Yan yana almışlar. Unutmayalım. Deva ve Doğa'nın aldığı biletlerin B sırasında olma olasılığını bulacağız. Şimdi arkadaşlar A sırasında olma ihtimali var mı? Yan yana alma ihtimalleri yok. Şimdi B sırasına bakacağız. Bir de C sırasına bakacağız. B sırasında hepsi bomboş. Şimdi beş tane kutucuğu da şöyle işaretliyorum. Bunu da işaretliyorum. Böyle. Önce yerlerini yapalım. Bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar, B sırasına bakalım. Şimdi ilk baştaki iki tanesine oturma ihtimalleri var mı? Var. Deva ve Doğa böyle oturabilir. E bir ikiye oturduğu gibi iki üçe de oturabilirler. iki üçe oturabildikleri gibi üç dört de olur. üç dört olduğu gibi dört beş de olur. Artık bakın bütün ihtimalleri böyle kaydıra kaydıra gittik. B kısmı bu kadar. E bir de C'ye bakalım. C'de de bakın buraya oturamaz ama şu ikisine oturabilirler. Dolayısıyla buraya da oturabilirler. Şimdi C'deki kısmı da değerlendirdik. Kaç ihtimal oldu? beş ihtimal var. Bunların kaç tanesi B kısmında? beş ihtimalin kaç tanesi B kısmında? dört tanesi B kısmında olacak. Geldik on üçüncü sorumuza arkadaşlar. Yakışıklı bir soru. Dikkatli olmanız lazım. Cüneyt'in kartona yazdığı bir ifade bir olayın olma olasılığına eşittir. Ve buna göre x yerine yazılabilecek tam sayının toplamı kaçtır? Bir şeyin olma olasılığı sıfır ile bir arasındadır. sıfır ve bir de dahildir. sıfır imkansızdır. bir de kesin olaydır. O zaman ben buraya buna, buna bağlı olarak sayılar yazabilmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bizim burayı sıfır yapan değerden başlayalım. ona kadar gidelim arkadaşlar. Şimdi burayı sıfır yapan değer arkadaşlar nedir? beştir. Sonra dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir. Birçoğunuz burada olayı bırakıyorsunuz. Arkadaşlar bize tam sayı demiş. O zaman ben x yerine eksi bir yazamaz mıyım? beş eksi eksi birden altı olur. Eksi iki yazabilirim. Eksi üç olur. Eksi dört olur ve son olarak eksi beş olur. beş eksi eksi beş on yapar. O da kesin olasılık olur. Bana bunların toplamını istiyor. Nötrleyenlere bakalım. beş eksi beşi götürdü. Eksi dört dördü götürdü. üç bunu yemeğe götürdü. Bu bunu gezmeye götürdü. Bu bunu götürdü. sıfır da gitti kendiliğinden. Cevabımız koca bir sıfır oldu sevgili öğrencilerim. Kaç ihtimali deseydi on bir diye söyleyecektik arkadaşlar. Bu da önemli.
Peki burada arkadaşlar burada bunu da söyleyelim. Buna da bir tane yıldız vermekte fayda var. Güzel bir soru. Tam sayı falan dikkat etmek gerekiyordu. Geldik bir başka soruya arkadaşlar. Su, limonata, simit, poğaça ve bisküvi var arkadaşlar. Bir okulun kantinde satılan ürünlerin adet fiyatları tabloda verilmiş. Özlem kırk T L'si ile bu ürünler arasından parasının yetebileceği bir ürün alıyor. kırk T L'si var. Buna göre Özlem'in aldığı ürünün fiyatının yirmi beş T L'den az olma olasılığı. Çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi kırk T L'si olduğuna göre Özlem limonata alması mümkün değil. İhtimaller arasında yok. Eğer onu da düşünürseniz yanlış yaparsınız soruyu. Şimdi geriye kalan olası durum dört tane. Su almış olabilir, simit almış olabilir, poğaça almış olabilir, bisküvi almış olabilir. Buna biz ne diyeceğiz? Tüm olası durum diyeceğiz. Tüm olası durumumuz dört. İstenen duruma geldik. İstenen ne? yirmi beşten az olması. Hangileri yirmi beşten az? on var, on iki var, on sekiz var. yirmi beşten az dediğine göre yirmi beşi alabilir miyiz? Hayır. O zaman dört olasılıktan üç tanesini alması mümkündür. Su, simit ya da poğaçadan bir tanesini almıştır diyeceğiz. Bazılarınız bunu arkadaşlar ne yapmış olabilir? beşte üç yazmış olabilir. Lütfen dikkatli olalım. Peki arkadaşlar bunu da aktardıktan sonra geldik on beşinci soruya. on beşinci soru bizim klasik sorulardan sonuncusu olacak. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yanda verilen kavanozların içinde renkleri dışında özdeş kırk dokuzar adet, yani kırk dokuz tane bundan var. Böyle biraz yukarı çıkaralım. kırk dokuz tane de bundan var. Misket vardır. A kavanozdan rastgele alınan bir misketin mavi renkli olma olasılığı yedide ikidir. B kavanozdan rastgele alınan bir misketin turuncu renkli olma olasılığı A kavanozundaki rastgele alınan bir misketin mavi renkli olma olasılığından fazladır. Bakın şimdi hızlı okumuş olabilirim. Adım adım gidelim. Şimdi A kavanozundan rastgele alınan bir misketin yedide ikiymiş. Şimdi yedide iki ise mavi olma olasılığı dokuzda kaçtır diye düşünmemiz lazım. O zaman şimdi şöyle bir bakalım. Genişletme var. Genişletelim. yedi katını almış. Sen de yedi katını al. O zaman mavi ne kadarmış? on dört. Şimdi diyor ki B kavanozdaki turuncu misketle ilgili B kavanozuna geçtik arkadaşlar. A kavanozundakinden işte B kavanozundaki turuncuya ne diyelim? T harfi diyelim. Maviden fazlaysa yani on dörtten fazladır. Çünkü onda da kırk dokuz tane var. Doğru mu? Doğrudan bir mantık kurabiliriz o zaman. O kırk dokuz da on dörtten fazla. Ne olabilir? on beş olabilir. on altı olabilir. Kaça kadar gidebilir? Sonuçta başka bir renk var demiyor. kırk dokuza kadar gidebilir. Peki bana neyi sordu? En az kaç tane diye sordu. En az on beş tane olur. Bence bu soruda yine bir yıldızı hak ediyor sevgili öğrencilerim. Bunlar orta seviyede, hatta orta kolay diyebiliriz arkadaşlar.
Güzel sorular. Son kısımda arkadaşlar sizinle birlikte şu kesin olay ve imkansız olayı günlük hayattan bazı örneklerle birlikte işleyelim ve sonra çalışmamızı tamamlayalım. Havaya atılan bir zarın üst yüzüne on gelmesi. Arkadaşlar on gelmesi mümkün değil. Çünkü altıya kadar var. Bir kişinin otuz Şubat'ta doğmuş olma olasılığı, bak ters köşe yapıyor sana. Şubat ayı arkadaşlar yirmi sekiz çeker, dört yılda bir yirmi dokuz çeker. Ama otuz hiçbir zaman olmaz, imkansız. on beş sayısının pozitif tam sayı çarpanları arasında rastgele seçilen bir sayının tek olması. Şimdi on beşin çarpanlarına bakalım. bir çarpı on beş, üç çarpı beş. Bakın hepsi nedir? Tek sayı. Tek sayı ise hepsi kesindir. Hepsi tek. Çift yok hiç. Özdeş yedi kırmızı topun arasına rastgele seçilen topun kırmızı renkli olma olasılığı, e bu da kesindir. Hepsi kırmızı. Atların ve ineklerin bulunduğu bir barınaktan rastgele seçilen bir hayvanın dört ayaklı olması. Atların dört ayağı var, ineklerin dört ayağı var. Her türlü dört ayaklı bir hayvan seçeceğiz. O zaman kesin olaydır. Sadece madeni paraların bulunduğu bir kumbaradan rastgele seçilen bir paranın elli T L'lik kağıt para olması. Şimdi madeni para var diyoruz, kağıt para seçmeye çalışıyoruz. Böyle bir şey mümkün değil diyeceğiz ve imkansızı işaretleyeceğiz. Rakamların yazılı olduğu özdeş kartlar arasında rastgele seçilen bir kartın üzerinde iki basamaklı sayı gelmesi. Bakın şimdi. Rakamlar yazılı diyor. Bana iki basamaklı sayı diyor. Arkadaşlar rakamlar dokuza kadar. Dolayısıyla böyle bir iki basamaklı sayı gelmesi mümkün değil arkadaşlar. Bunu da imkansız olaya olarak işaretliyoruz sevgili öğrencilerim. Sevgili öğrencilerim, seninle birlikte artık olasılık konusunu bitirdik ve buradan bir tane L G S'de soru gelecek. Bu yüzden bununla ilgili yaptığımız çalışmaları mutlaka soru çözümleriyle pekiştirmen gerekiyor. Ve kare kodu okutarak bütün soruların çözümlerini bulabileceğiniz iki tane kaynağımız var biliyorsunuz. Birincisi benim fasikülüm kitabında. Arkadaşlar derste de işlediğimiz kısım bu arada. on beşten yirmi dörde kadar orada çözebilirsiniz. Milli Eğitim'in sormuş olduğu sorular da orada mevcut. Yine arkadaşlar test kitabımızda da şöyle ben not almıştım. doksandan doksan altıncı teste kadar bütün soruları çözebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Yine söylediğim gibi Milli Eğitim'in sormuş olduğu soru tarzına uygun ve aynı zamanda sorduğu sorular da soru bankalarında mevcut. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.